yedi aylıkken yürümeye, on iki aylıkken konuşmaya, okuma yazmaya dört yaşında <laughs> öğrenen Erdem altı çocuklu bir ailenin en küçüğü. Çocukken bir kere kaybolmuş, bir kere de evden kaçmış. <laughs> Sıralayınca böyle bir şey gibi dizi, dizi olur bundan ya.
Komik, komik bir şey, dörtlük ne <laughs> paragraf. Ee, ev bir kere kaybolmuşum evet. Ee, şükür ki bulunmuşum bu arada. <laughs> Annemin yüreğine inmiş ama e, evden kaçtım dedim de komşunun bahçesine gidip oturdum biraz. Acıkınca geri döndüm. Yani kaçarken çok ateşliydim de. Hatırlıyorum ama o kaçmayı hatırlıyorum.
Çok zeki, çok hiperaktif bir genç çocukmuşsun anladığım kadarıyla.
Ya sipariş edilmiş bir çocuğum ben. Ee, beş kardeş talep etmişler beni. Dolayısıyla evde yani yedi bilet var kesin garanti sattığım. Hani oradan başlamış o. E, bence ondan hani sevilmekten, e, eğlendirmekten falan filan.
Ama yedi aylıkken yürümek, on iki aylıkken koşmak, dört yaşında okuma yazmayı öğrenmek, bunlar o yedi kişinin, yedinci kişi olmanın bir şeyi değildir diye düşünüyorum. Senin içinden gelen bir şey, iste-, istediğin de bir şey oldu herhalde çocukken de.
Bilmem olabilir. Yani e, aslında bir çocuğu yeterince cesaretlendirince de olabilir bence böyle şeyler.
Hmm, evet, doğru.
E,
Sonra çocuklar biraz özgür bırakılır ya.
e, ya evet aslında görüyorum bazı arkadaşlarım çok güzel özgür bırakıyor kimini. Kimisi bir sıkıyor, boğuyor. Çocuk böyle olmalıdır falan gibi de var. Ee, belki benim o hani bir alan açıldı bana da ondan olmuştur yani. Yoksa hani öyle oldu da altısında da roket yaptı gibi değil. Yani zeka hani dörtte sınırlı kalmışım ben. Hani ben, benim know-how dört yani. Gerisi hayat tecrübesi oldu.
Bence ama bu dört yaşındaki e, okuma yazma öğrenme şu anda senin e, iyi söz yazarı olmanın da bir çok büyük bir etkisi var bence. Değil midir?
Hmm, bilmem.
Yani o dönemden beri okuyorsun diye düşünüyorum. Hani okuma yazmayı öğrendin de eline kitap almadın diye bir şey olmadı diye düşünüyorum sonrasında.
Yo yani ama
Çünkü söz yazarlığı ciddi bir şey yani. Ben hep onu hep saygı duyuyorum. O kadar kelime, bir o anlam yüklemek, o paragrafta karşı tarafa o duyguyu yüklemek ciddi bir emektir yani.
yani e, ortalamada herkesten fazla değildir açıkçası.
Değil midir?
Ee, evet ya belki hayal gücüyle ilgili, hayal kurmakla ilgili. Ben daha çok konuşmayı, insan iletişimini severim. Yani anlatayım, dinleyeyim, e, insani tansiyonu ve duyguyu severim, onu paylaşmayı severim. Ee, bir şekilde oradan öyle bir akışla, hani yoksa sözcük kovalamıyorum mesela. Öyle, öyle bir şarkı yazarı değilim, evet.
Öyle bir şeyin de ha, anladım.
Ama on üç yaşından beri yazıyor musun?
Ee, evet. İşte hani benim yastığım gibi besteler hariç ilk yaptığım galiba işte on üç. O benim yastığımlar biraz daha, o ilk single'ım olabilir.
Bunu yapsana abi.
Evet. Benim yastığım.
Paylaşayım. Evet abi.
Bu arada on üç yaşındayken e, yazdığım şarkı e, çok aşık olmuştum, ergendim hatırlıyorum. E, Geçenlerde bir melodisini böyle bir hatırlamaya çalıştım. Hatırladım da. Ee, gideri var. Yani toparlanması lazım ama gideri var. Belki yarın bir gün yaptığım ilk şarkı falan diye böyle bir şeyim olur. E, anım olur yani.
Pain of Salvation yaptı onu.
Öyle mi?
Tabii.
İlk yaptığı şarkıyı.
İlk yaptığı şarkıyı Pain of Salvation diye bir grup var.
Yine o yaşlarda mıydı?
on yaşındayken bestelediği, vokalinin bestelediği şarkıyı çıkarttılar.
Hı.
Bu bayağı şarkı tabii. Çünkü niye? Şimdiki kafayla bir de onu aranje ediyorlar vesaire.
Tabii, evet.
Ama sözler mözler falan böyle dinliyorsunuz.
Muazzam.
Evet yani gerçekten on iki yaşındaki bir adam bunları hissedebilir diyor o insan.
O aşık olduğun kişiyi görüyor musun hala?
Yok.
Ama o sizi görüyordur.
<laughs>
Olabilir. <laughs>
Hele o şarkıyı çıktıktan sonra diyorsun. <laughs> O da güzelmiş, harika.
Etrafına hava atabilir, çok güzel.
Çok güzel.
Yani e, tabii bahsettiğim şey de yani e, Mayıs'ta kırk üç oluyorum. otuz seneden bahsediyoruz yani.
otuz sene.
Vay be.
Güzel.
Çok böyle konuşunca sinir bozucu.
İlham gelme durumu var mı?
Efendim?
İlham gelme durumu var mı?
İlham gelme durumu var bilmem. Yani onu nasıl tanımlayacağımı bilmiyorum ama e, üretim kısmı bireysel biraz. E, orada yani bir konfor alanı gerekiyor. Hani sessizlikse o şeyse o hani, e, bir
Ya Merve'nin demek istediği şu, bazıları böyle e, yatak ucunda kalem kağıt tutar, gece saat ikide kalkıp bir cümle yazar, sonra onun devamını getirir. O tarz ilham. Böyle dört duvar arasında kapanıp kendine kalıp da yazmak, beklemek değil yani.
Hmm.
Bir yerde mesela buradan şimdi bir şey konuştuk, çıkışta arabaya oturdun hemen şu dörtlüyü yazdın, aynen gibi bir şey.
Hemen ses kaydı almak falan.
Ee, evet yani ama şey e, birikim yani bu kafada pişiyor genel olarak ne yazarsanız yazın, ne kreatif olarak neye çalışırsak çalışalım zaten kafada pişiyor oluyor.
Nasıl?
E, ofis kafaysa mesai yedi yirmi dört oluyor. E, bazı şeyler toparlanınca yazmaya değer hale gelince evet onun yeri yok, zamanı da yok. E, ama bazen de günün sonunda e, takvim var, e, bir prodüksiyon var, bazen de yapman gerekir. Onun için de yeterince dinlenip dinlenmediğini test etmek için işte yalnız kalıp çalışmak gerekir falan.
Doğru.
Evet yani spesifik bir matematiği yok. Her an e, olur. Keşke öyle olsa. Tak diye bir şey gelse böyle <laughs> şimşek çakar gibi ve çok yazsam onu çok isterim. Onu yazma. <laughs> Yani o biraz zor. Çok bireysellik istiyor ya şey istiyor.
Ya şimdi konuklar geldikçe böyle sohbet edikçe öyle ben mesela çok özeniyorum ya, işte mesela işte bir şey yiyordum, çatal düştü, o anda aklıma şu geldi bilmem ne ya falan, öyle diyorum ki nasıl bir şey yine o şimşek dediğin olay yani.
Yani evet çatal tabii bazen anladım.
Ya o ben lafın gelişi şimdi söyledim. Bir şey oldu tam kapıda, dışarıdan birisi bir satıcı geçiyordu, bir şey bağırıyordu, oradan bilmem ne sözleri çıktı falan gibi yani.
Anladım. Ya olabilir. Bazen bazı tesadüflere anlam yüklemeyi severiz. Ee, ya da herhangi bir anı romantize etmeyi de sevebiliriz. Ee, ama yani o yazdığın söz o an aklına gelmemiştir büyük ihtimalle.
Değil mi?
Ya bir birikimle çıkıyor.
Bu arada sizin de galiba metal müziğe bir düşkünlüğünüz mü varmış?
Yani çok bir düşkünüm yok ki, gençken dinledim.
He, he, tamam.
Dinledim. Düşkünüm, düşkünüm yok öyle değil.
Öyle bir şey konuştuk biz de, tamam. <chuckles>
Evet bilirim ama Almanya'da doğup büyüdüm ben.
Ha.
on altı yaşına kadar orada A C D C'lerle, Kiss'lerle büyüdüğüm için, Scorpions'lerle, o yüzden bütün o, o benim dal-, zamanım da o zaman doksan, yetmişler, seksenler.
Hmm. Evet. İyi de zamanıymış.
Evet.
Müthiş bir şey.
Hep en iyi grupların olduğu dönem Metallica benim.
Ve öyle bir dönem ki Pink Floyd falan da var.
Evet.
Yani yeni gruplar, Metallica'lar, şunlar bunlar da var.
Ve Alman grupları genellikle onları da iyi yapanlar.
Nirvana da çıkıyor, çıkacak mesela.
Ben de Almanya'dayım filan.
Evet, Scorpions.
Onların konserleri önümde ve mahalleye geliyorlar filan, spor salonuna geliyorlar filan.
Yani, evet.
Öyle.
Yerli grup Scorpions,
Evet.
Evet.
Rammstein.
<laughs> Metallica.
<chuckles>